Yunusları anlatıyoruz, Hazreti Bayezidleri, Muhammed Parsa Efendimiz. Sanki bunlar geçmişte yaşanmış, bitmiş ve el an artık böyle şeyler yok. Dünyadan bunlar çekilmiş gibi bir kanaat oluşuyor bazısında.
Öyle bir şey olsa gökler yerinde durmaz. Yeryüzü de yerinde kalmaz. Evet, günümüzde onlar yok. Onlar geldiler, gittiler. İyi insanlar iyi atlara bindiler, gittiler. Ama günümüzde de muhakkak iyi insanlar ve iyi atlar vardır. Olmasa bu dünyanın düzeni yürümez.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince başlıyor.
Hocam hoş geldiniz tekrar, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler efendim.
Bizim Yunus'un mısrağıyla başladık. Hakikaten büyüklerin sözü sözlerin büyüğü.
Tabii.
O teberrükle devam ediyoruz. Şimdi şunu sormak istiyorum. Mesela bazen söyler de tesiri olmaz. Bazen susar ama sükutuyla söyler. Söylemek kimin harcıdır? Söylemekle eylemenin nasıl bir hukuku var? Biraz bunu konuşalım mı?
Evet. Bayezid-i Bestami Hazretleri, Sofiye-i Aliye'nin büyüklerindendir, malum meşhurdur. Ee, müritlerinin büyük bir kısmı Arap olmasına rağmen kendisi Arapçayı pek bilmezmiş. Dil bilmiyor, yani lisan bilmiyor. Kendisi Fars asıllıdır. Bir gün sormuşlar kendisine, efendim demişler, siz dil de bilmiyorsunuz, yani çok rahat da konuşamıyorsunuz. Şehirdeki vaizler, müftiler o kadar beliğ ve edebi konuşmalarına rağmen, kürsüyü yumruklamalarına rağmen dinleyenler esniyorlar. Siz ise dil bilmiyorsunuz, konuşmakta zorluk çekiyorsunuz. Birkaç kelime konuşmakla bayılanlar oluyor. Ne hikmettir? Deyince mübarek diyor ki, hiç çocuğu ölen kadının ağlamasıyla soğandan gözü yaşaran kadının ağlaması bir olur mu? Bir şeyi ciğerinizde hissetmedikçe istediğiniz kadar söyleyin. Onu önce siz yaşayacaksınız. Onun tadına, lezzetine siz varacaksınız ki karşıdakine tattırabilirsiniz. Tesir burada. Temeli ihlastır. Önce siz onu orada kavrulacaksınız. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, boşuna İmam-ı Azam, en büyük imam denmemiş yani. Bir köle geliyor. Kölenin İslam hukukunda belli başlı statüleri vardır. Savaş esiri demektir. Gelip diyor ki efendim diyor, benim sahibim sizin talebeniz, öğrenciniz ve sizi çok çok sever. Öl deseniz ölür. Sahibime deseniz de beni azat ediverse. Deyince İmam-ı Azam biraz duraksıyor. Evladım diyor, üç gün sonra bana hatırlat söyleyeceğim. Köle vazgeçmiyor. Yüz aldı ya. E niye üç gün bekleyelim diyor. Şimdi söyleseniz. Evladım sen söylerken bir hesap yaptım. Şu anda üstümdeki nakit para bir köle alıp azat etmeye yetmiyor. Borç bulmam lazım. Ben bir köle alıp azat edeceğim ki sahibine diyeyim. Ben yapmadığımı başkasına diyemem. Tesir bu işte. Tesir bu. Hadis-i şerifte Alemlerin Efendisi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar. Bütün insanlar helaktedir ancak alimler kurtulur. Bütün insanlar helakte, mahvolmada ancak alimler kurtulur. Devam ediyor. Bütün alimler dahi helaktedir ancak ilmiyle amel edenler kurtulur. Bütün ilmiyle amel edenler dahi helaktedir ancak ihlas sahipleri kurtulur. Onlar da büyük tehlike içindedir. Şimdi biz alim filan değiliz. Böyleyken bildiğimizin onda dokuzunu yapmayız. Hem alim olacaksınız hem de bütün bildiğinizi hayatınıza, benliğinize nakşedeceksiniz. İşte o zaman ağzınızdan herhangi bir hece bile çıksa insanlar cezbeye kapılır. Tesir buradan.
Burada bir ara soru sorabilir miyim?
Elbette.
Bu cezbe bahsi, hani bilmeyenin anlamakta zorluk çektiği bir şey. Neden oluyor cezbe?
Efendim cazibeden geliyor. Cezbe bir çekime kapılmak. Bir çekimin alanına girmek demektir. İradeyle olacak bir şey değil. Çalışmakla, niyetlenerek, önceden hazırlanarak cezbe olmaz. Size bir yıldırım vurur. Bir bakarsınız ki dönüyorsunuz, sema ediyorsunuz ya da başka şeyler yapıyorsunuz. Futbol fanatikleri için söylüyorum. Maç izlerken tuttuğunuz takım beklemediğiniz bir anda gol atarsa nasıl siz de hiç önceden hiç hare- niyetlenmediğiniz hareketler yapıveriyorsunuz. Cezbe böyle bir şeydir. Bir fetih kalbinize bir ışık, bir lezzet, bir tat verilir. Onun insiyakıyla siz cezbeye düşmüş olursunuz. Kimisi sema eder, kimisi tekbir getirir, kimisi anlaşılmaz sesler çıkarır. Ancak cezbe ilk defa tadanlar içindir. İlk kez tadanlar içindir. Makam değildir, haldir ve hal geçicidir. Makamla hal arasındaki fark, Leyla'yı çöllerde uzaktan görebilmek Mecnun için bir haldir. Leyla ile evlenmek ise makamdır. Makam bu. Cezbe hal geçirenler içindir. Allahu Teala'nın bazen lütfederek bizim gibi kullara bile bazen perdeyi hafif aralaması demektir. Aman Allah'ım bu neymiş? Cezbe bu. Cezbe nedir? Yusuf Aleyhisselam'a Hazreti Yusuf malum bütün peygamberler gibi o da ne çileler çekti. Düşünün abileri onu köle olarak sattılar, kuyuya attılar, bir hayatla oynadılar. Bir kişinin hayatını değiştirdiler. Ve Mısır sosyetesinin saraylarında kadınlara bir manken gibi teşhir edilen Allah'ın nebisine bakın siz. Hazreti Yusuf köle. Sahibesi dedi ki çık görün şunlara bir. Kadınlar vardı ve kadınlar aniden Yusuf Aleyhisselam'ı görür görmez parmaklarını doğradılar. Ayette geçiyor. Ellerini kestiler diyor Allahu Teala diyor. Şakkat yedehu. Ellerini kestiler. Ve dediler ki haşa lillahi haza beşera. Haşa ki bu bir beşer olsun. Böyle bir beşer olan, böyle bir insan olamaz. İlla melekün kerim. Olsa olsa bu bir melektir. İşte cezbe bu. Beklemediğiniz anda gördüğünüz hüsnü mutlak ya da hüsnü mutlakın bir işareti, bir pırıltısı, bir leması sizi kendinizden öyle geçirir ki o kendinizden geçme haline cezbe denir işte.
Elinizde olmadan olacak. Yoksa riyadır. Siz farkında olmadan, beklenmedik anda olacak. Önceden niyetlenmeyeceksiniz. Filan gün, filan salonda, filan göster. Böyle böyle cezbe olmaz. Bu işin şov tarafıdır. Cezbe farkında olmadan olur.
Bir daha Yunus Emre'mize dönelim hocam. Ya ben öleyim mi söylemeyince. Programa ismi verdi, kendini de konuşturuyor.
Evet.
Bu da enteresan bir şey değil mi hocam? sekiz asır olmuş ama oturup hayırla yad ediyoruz.
Evet. Sekiz asra girildi. Evet. Evet. Ve mesela bakın desem ki mal sahibi, mülk sahibi, hemen peşinden getireceksiniz. Hani bunun mülk sahibi? Bunu bilmeyen yoktur. yedi yüz sene önce söylenmiş. Hala dillerde. En yeni kabul edilen Türk şiiri bile popülarite açısından Yunus Emre ile, Süleyman Çelebi ile ve benzerleriyle yarışamıyor. Şiir bu. Bir şeyin şiir olup olmadığının tek kıstası vardır. Önünüze gelen metin şiir mi değil mi? Nasıl anlarsınız? Efendim ölçü, kafiye, geç bunları. Hayır, bunlarla bir şey şiir olmaz. Sizin kanaatinize göre hiçbir zorlama olmaksızın bu şiir hafızadan hafızaya, dededen toruna önümüzdeki yüzyıllara kalabilir mi? Böyle bir görüntüsü var mı bu şiirin? Kalabilir diyorsanız o şiir. Değil diyorsanız istediğiniz kadar ders kitaplarına koyun. İstediğiniz kadar sınavdan önce sorarım ha deyin. O şiir değildir. Bakkal Mehmet Ağa Yunus Emre'yi mi daha ezbere bilir yoksa başka bir şair mi? Ezberlesin diye silah mı doğrultuldu kafasına? Hayır. Çünkü şiir söylüyor adam. Bal gibi şiirdir Yunus'un dedikleri. Ve günümüze kadar hiçbir baskı olmaksızın nesilden nesile, ezberden ezbere akan sözler söylüyor. Beni bende demen, bende değilim. Bir ben vardır bende benden içeru. İki mısrada altı kere ben diyeceksiniz ve saçmalığa düşmeyeceksiniz. Bunu ancak Yunus başarıyor. Aynı kelimeyi altı kez tekrar edeceksiniz ve saçma olmayacak bu. Bunu sadece Yunus yapabiliyor.
Bir de efendim Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurmuş ya, veli mevzunu bulamaz ki ben desin diye. İki mısrada altı defa ben diyor ama ben demeden ben diyor üstelik yani.
Burada dediği ben değil ki. Demedin diyor. Evet. Evet. Ben demeden ben diyor. Evet.
Eyvallah. Hocam peki söylemek bahsinden şunu sormak isterim. Bazısı da susarak söylüyor. O nasıl ele geçecek bir şeydir?
Efendim o yüksek bir şeydir. Yani sözün üstüdür o. Artık söze yer yok. Allahu Teala bazı sure başlarında elif, lam, mim demez mi? Söz mü? Değil. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Meryem suresinin başı. Dikkat edin, söze yer yok. Sadece bazı harfler. Peki bunların indiren bilmiyor mu ki biz bundan bir şey anlamıyoruz? Biliyor. Demek ki içimizde anlayabilecek bazı şeyler var. Oraya sesleniyor. Nitekim Hallacı Mansur Tasinler üzerine kitap yazmış. Tasin yedi tanedir. Bunun üzerine bir eseri vardır. Kitab-ı Tevasin diye. Demek ki sözün de ötesi var. Artık öyle bir haldir ki söze yer yok. Kalpten kalbe saf mana akışıdır. Büyüklerden, en büyüklerden Muhammed Parisa Hazretleri. En büyüklerdendir mübarek. Büyüklüğünün derecesini şuradan anlayınız ki İki ayağını havuza salmış, kendisi murakabe halinde iken mürşidi Şah-ı Nakşibend Hazretleri görüyor. Eteklerini topluyor, havuza giriyor, eğiliyor, yanağını ayağına dayatıyor. Rabbim beni affet bu ayaklar hürmetine. Sofisi için. Muhammed Parisa böyle büyük bir zattır. Zamanı geliyor. Çok büyük bir mürşit oluyor. Yani binlerce sofisi var. Ta uzak ülkelerden Buhara'ya gelip sohbetinden istifade etmek için gelen, bir nazarına ulaşabilmek için gelenler var. İşte bir gün bir sohbet esnasında Hazreti Şeyh fazlaca sükût ediyor. Hiç konuşmuyor. Konuşmuyor, konuşmuyor. E tabi edep, tasavvuf demek. O konuşmayınca kimse konuşmuyor. Derin bir sükût hali. Bir saat, iki saat. Sonunda yaşlılardan biri dayanamıyor. Efendim diyor, çok uzaklardan geldik. Sizden bir nasihat alabilmek için. Ama siz hiç konuşmuyorsunuz. Deyince Hazreti Pir buyuruyor. Sükutumuzdan bir şey anlamayan sözümüzden hiç anlamaz. Sükutumuzdan bir şey anlamayan sözümüzden hiç anlamaz. Sükut öyle bir şeydir ki dile gelir bazen. Söz ne ki onun yanında? Bazen dile gelir. Şu hadis-i şerif aklıma geliyor. Ürperticidir, dehşetli bir hadis. Buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimle aramızda öyle bir an vardır ki Cebrail araya girse kül olur. Cebrail ne söz? Ne söz? Harf ve kelam olmadan Allahu Teala Mirac'da kuluyla konuşmadı mı? Söz bizim gibiler söze muhtaç. Bazen sözün öyle üstü vardır ki söz yerlerde sürünür. Söz yetişemez ona. Mana olduğu gibi kalbimize akar. Sözün üstü bu işte.
Şununla toparlayalım hocam bu bölümü uygunsa. Mesela Yunusları anlatıyoruz, Hazreti Bayezidleri, Muhammed Parisa Efendimiz. Sanki bunlar geçmişte yaşanmış, bitmiş ve el an artık böyle şeyler yok. Dünyadan bunlar çekilmiş gibi bir kanaat oluşuyor bazısında.
Öyle bir şey olsa gökler yerinde durmaz. Yeryüzü de yerinde kalmaz. Evet, günümüzde onlar yok. Onlar geldiler, gittiler. İyi insanlar iyi atlara bindiler, gittiler. Ama günümüzde de muhakkak iyi insanlar ve iyi atlar vardır. Olmasa bu dünyanın düzeni yürümez. Günümüzde de vardır. Onların zamanında yüksek İslam medeniyeti yaşandığı için onlara itibar fazlaydı. Ta kıtalar ötesinden onları ziyarete gelenler vardı. Hep şeyde söylüyorum, günümüzde maalesef üzülerek söylüyorum, bizim dahi kafamız Batı medeniyetine göre şekillenmiştir. Biz İslam medeniyetini hayal bile edemiyoruz. Çünkü o İslam medeniyeti içinde yetişmedik. Günümüzde üniversitede söylüyorum öğrencilerime, şimdi deseler ki Yunus Emre kalktı geldi Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne. Sizce bir futbolcu kadar ilgi toplar mı? Toplamaz. Yunus Emre'yi herkes çok sever ama bir futbolcuya gösterilen ilgi ona gösterilmez. Niye? Çünkü o çok yukarıda kalmış. Onu damağımız almıyor, o lezzeti göremiyoruz. Futbolcu daha iyi. Yani evdeki muhteşem anne yemeği olan kuzu kızartmasına burun kıvırıp da dışarıda lollipop yiyen gençlerin halidir bizimki.
O lezzeti alacak damak yok. Olsa günümüzde çok rahat ortaya çıkar. Yine vardır ancak itibar yoktur maalesef. Bu zamanın şeyi de böyle.
Peki mesela taptuğunu bulmak isteyen Yunus namzetleri var. Ne yapacaklar da bulacaklar? Taptuk nasıl ele geçecek?
İhlas ile Rab'den isteyecekler. Ancak istenerek bulunur. İhlas ile, aramakla olmaz. Aramakla bulunmaz. O sizi bulur. Siz onu bulamazsınız. O denk gelir size. Aramakla bulunmaz. Ancak ya Rabbi beni sana ulaştıracak hayırlı bir dost. Allahu Teala ayette demiyor mu? Salihlerle olunuz. Salihlerle olunuz. Ayet. Kim bu salihler? Abdülkadir Geylani. Bir salihtir. Nasıl olacağım ben onunla? on birinci yüzyılda yaşamış. Demek ki olunuyor. Allah dediğine göre demek ki ölüm mani değildir. Demek ki olunur. Salihlerle olunuz. İşte size Allah'ı hatırlatan, sizi peygamberin huzurundaymış hissini size yaşatan birini bulmanız lazım. Ve bu beşerdir, kuldur, bizim gibidir, peygamber değildir, hata da yapar. Bunları da kabul edeceksiniz. Bunu bulmanız lazım.
Bulduğumuzun doğru kişi olduğunu nasıl anlarız? Çünkü yol kesici de çok bu yolda.
Evet. Tabii, tabii. Kolay mı öyle şey? Kolay mı? Yani şey <laughs> İnsanoğlu bütün ilmiyle, teknolojisiyle, uğraşmalarıyla yirmi bir asırda gide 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 Ay'a gitti. Hepsi bu kadar. Ay hepsi. Necip Fazıl diyor ya, yirminci asrın ablak yüzlü feza pilotu. Buldun mu ay yüzünde ölüme çare otu? Fezada dil çıkarır gibi küstahça bir yarış, farkında değilsin ay dünyaya bir karış. Bütün teknolojisiyle ancak aya gidebildi. Düşünün, neye talipsiniz? Allah'a. Ucuz mu? Kolay mı? Yine o, yine o lütfedecek. O lütfetmeden olmaz. O lütfetmemişse eğer en büyük zatın bile huzurunda olsanız yine bir şey yok. Nitekim Peygamberimizin amcası Ebu Leheb. Bu dünyada Ebu Leheb'den daha asil insan var mı? Alemlerin efendisinin özbeöz amcası olacaksın. E vermemişse vermiyor işte. O verecek. O verecek, denk getirecek. Bakacaksınız, siz anlarsınız. Bu musluk size açıldı. Ha, zahiri şartı şudur. Kitap ve sünnete kıl kadar fark olmaksızın uygunluk şart. Kitap ve sünnet. Cambazlık, keramet, harikalar, bunları geç. Kitaba, Kur'an'a ve Peygamberimizin sünnetine sonuna kadar uygun olacak. En ufak bir kıl kadar fark oldu mu bırak kaç. Bırak kaç. Onda iş yok. Kitaba ve sünnete uygunluk. Ölçüsü, alameti budur.
Eyvallah efendim. Bir de şunu sorayım hocam. Mesela eski zamanda geldikleri vakit müridan diyorlarmış ki ilim soruyorlarmış, kaza var mı diyorlarmış, kul hakkı diyorlarmış. Şimdi gelene de gelme demiyorlar. Bunun bir hikmeti var mı?
E, içtihat meselesidir. Nasıl ki zahiri fıkıhta içtihat varsa, manevi tasavvufta da müçtehitler vardır. Her zamanın şartlarına göre insanların kemalata ermesinin yolları, şartları değişiktir. Nitekim hadis-i şerifte meşhur, çok hadis kitaplarında geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kardeşlerim gelecek.
Sahabi, ya Resulallah biz sizin kardeşleriniz değil miyiz? Hayır, siz benim sahabilerimsiniz. Kardeşlerim öyle bir fitne çağında gelecektir ki siz size gelen emirlerin dokuzunu yapıp birini terk etseniz Allah hesabını sorar. Bunu sahabilere diyor. Ama onlar öyle bir fitne çağından gelecek ki kardeşlerim, dokuzunu terk edip birini yapsalar yine yeter, kurtulurlar. Demek ki zamanın, şartların değişik olduğu zamanlar var. E şimdi Buhara'da Şahlar Şahı'nın zamanında olsanız tabii ki onun zamanında yapılacak şartlar farklıdır. Ama biz o zamanı görmedik. Zamanımız değişik, çok çok değişik. Çok seviyoruz onları. Biz bu halimizle nasıl uyabiliriz onların şartlarına? Uyamayız. Biraz yumuşatırlar. Pilav üstüsün sen gel derler. Böyledir yani.
Eyvallah. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince sona erdi.